Merhaba arkadaşlar. Bugün karavanımızın banyo duvarlarını yenileyeceğiz aslında. Şu an bir izolasyon malzemesi buldum. Onunla alakalı size bir video çekmek istedim. Böyle bir ürün arkadaşlar. Moraflex diye geçiyor. Moravia'nın bir ürünü bu. Bu teknelerde kullanılan bir komponentli bir poliüretan kaplama diye geçiyor şöyle. Bunu bayağıdır arıyorum arkadaşlar. Hani başka karavancı arkadaşlar da bunun gibi bir ürün, böyle Meges gibi bir ürün tavsiye etmişlerdi. Ben de o piyasada bulunmadığı için böyle bir ürüne başvuru yaptım. Şimdi bu iki komponentli bir ürün arkadaşlar bu. Şimdi bu asıl malzeme. Bir de bunun şöyle küçük bir herhalde hızlandırıcısı gibi bir şey. İkisini birlikte karıştıracağız arkadaşlar şimdi. Birlikte. Ben önce hani şöyle bir karavanın banyosunu göstermek istiyorum. Hani daha öncesinde böyle zemini bir mermer şeklinde yapmışlar. Biz de tabi böyle sarı bir görüntüyü istemedik. Bu görüntüyü nasıl böyle hem yok edebiliriz hem de sızdırmazlık bir şekilde sağlayabiliriz diye. Böyle bir ürün bulduk arkadaşlar. Şöyle ürünümüzü şimdi açalım. Orada tabii önceden bir kovamız var. Şöyle bir tornavida yardımıyla evet, beyaz bir ürün arkadaşlar. Onu bu şekilde içine şöyle yedirelim. Görebiliyor musunuz? Bu şekilde bir beyaz bir ürün arkadaşlar. Spatulam temizdi benim. Şöyle bir spatula yardımıyla içinde kalanları da Yani 1 kilo yetmeyeceğini düşündüğüm için 2 kilo almak istedim arkadaşlar. Şu an burada 2 kilo var. Biraz kıvamı yoğun arkadaşlar. Hani yoğun olması daha iyi. Hani daha kalın bir yüzeye temas ettiği için bu şekilde dursun. Şimdi burada şöyle yapıştıralım. Bu da böyle bir sıvı, bunun sertleştiricisiymiş arkadaşlar. Sertleştirici yazıyor. Bunu da biraz çalkalayalım. Aslında bunu tam şuraya bir delik girip tamamen içindekiyle birlikte dibini de bu şekilde alabiliriz. Şöyle evet.
Bu tarz ürünler bu sertleştirici olmadan kolay kolay kurumuyor arkadaşlar. Bu da zaten poliüretan kaplama olduğu için güzelce bir karıştıracağız. Evet, iyi ki buradan açmışız. Dibindeki bütün hepsini almış olduk. Bunu da böyle kapatalım. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi böyle kıvamlı bir hal aldı. Şimdi bunu önceden hazırladığım şöyle bir matkabım var. Matkap ucuna böyle görüyorsunuz. Böyle bir cırt kelepçe bağladım. Bir tane şöyle bir çubuğun içine. Karıştırmak çok önemli arkadaşlar. Hani görüyorsunuz beyaz kıvama gelmeye başladı. Ben 2 kilo aldım arkadaşlar. Eğer 1 kilosu yeterse diğerini hiç açmayacağım. Ama ben yetmeyeceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu an böyle beyaz bir kıvama aldı. Biz tabii bunu kaldıralım.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu yerlerin gayet temiz olduğundan emin olmanız lazım. Şimdi şöyle bir fırçayla, bir rulo fırça, bunu nalburdan edinebilirsiniz. Şöyle boyamızı da alalım. Boya da değil aslında. <laughs> Yanlış söylüyorum. Şöyle ince ince aldık. Bakalım deneyeceğiz arkadaşlar hani. Ha, şu karşı duvara bakalım. Evet, gayet hani bir plastik gibi duruyor ama kokusu da hani çok az bir şey, bir yağlı boya gibi bir kokusu var ama öyle rahatsız edecek bir koku değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir yani şu an videodan da görüyorum. Çıplak göze bakınca şu an tam şey değil ama videoda bayağı bir hani beyaz ve bu da sızdırmazlık sağladığı için güzel görüntü oldu. Ben devamını getireyim arkadaşlar. Bitince tekrar sizlerle birlikte olacağım. Arkadaşlar ilk katı attım ve 1 kiloyu tamamen bitirdim. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Henüz tam kendini belli etmedi gibi ama çok ciddi bir fark olduğundan eminim. Böyle görüyorsunuz.
Bakacak olursak tavana kadar güzel bir görüntüsü var. Şu anlık beyaz tabi iç açıcı oldu. Bu şu an ara kat. Diğer bir kilolu da açıp devamını getireceğim. Bir yarım saat kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra ikinci katı da atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemimiz başarıyla sonuçlandı. Şimdi şu giriş kapısını görüyorsunuz. İkinci katı vurunca gerçekten bembeyaz parladı. Şöyle mermeri göstereyim. Siyah bir mermerdi arkadaşlar. Ondan sonra şöyle burada duvarın yani başarıyla sonuçlandı arkadaşlar. Bu poliüretan Moravia gerçekten iş gördü. Hepinize tavsiye ediyorum. Bunun maliyetine gelirsek arkadaşlar, şöyle Moraflex, Moravia'nın poliüretan kaplama diye geçiyor. Moraflex 111 diye satılıyor. Bunun bir kutusu 200 TL civarlarında arkadaşlar. Ben bunu yat, marin, tekne malzemeleri satan yerden temin ettim. Bu 200 TL. Bundan iki tane aldım. Şu an 400 TL'ye gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem sağlamış oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olabilirseniz memnun olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere.